Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ormanda ağaç kesecek makine yapacağım. Şaka şaka lan, hemen inanmayın, işte uyduruk bir şey yapacağız. O kadar bilgimiz olsa NASA'da çalışırdık herhalde, buralarda sürünmezdik. dokuz volt pilimizi alıp pil başlığını takıyoruz, sonra açma kapama anahtarını sümüksü silikonla pilin kenarına yapıştırın. Motorumuzu alıp pilin arka tarafına yapıştırın. iki adet yalayıp bitirdiğimiz dondurma çubuğunu pilin üzerine bantla deli gibi sarın. Kablo bağlantılarını da yapmayı unutmayın. Babalarımızın içtiği soda kapaklarından birini bulun, çivi yardımıyla ortasını delin. Keserle bir inşaatçı edasıyla kapağı ezin. Makasla kapağın etrafına çentikler açın. Bu işlem sonrası makas kör olacak, ananız görmeden yapın yoksa zopayı yersiniz. Vay be, güneş parçası gibi oldu. Motorun ucuna sümüksü silikon ile yapıştırın. Denemeye geçebiliriz. Şimdi niye ağaç kesmiyon demeyin, nasıl kessin, bit kadar makine anca bunu kesiyor.